Beyler
Oraya nasıl gideceğiz?
gideceğiz işte. Beyler bana sadece sırt roketi bir de şu iki tane tabanca bulursanız alırım.
Ben bu maçtan sonra çıkacağım. Yarım saat sonra geleceğim.
Tamam.
Nerede lan?
Evet.
Bak senin sevdiğin silah var.
Aa.
Oğlum çalma lan artık. İki maçtır. Bunu da çaldım. Neyse ben aldım.
Abi vereyim mi?
Hayır lan. Şey var bende. Ben istediğimi aldım zaten. Onu çalsaydım. Tren mi geçiyor lan? Yok. Tren sesi duydum orada.
Kıvanç, şu tabancayı verebilir misin?
Efendim? Hangi?
İki tane tabanca var ya beyaz.
Tamam.
Eyvallah. Ben sana veririm.
Aa.
Ama bu sezon silahlar ne kadar saçma ya.
Hı?
Silahların üstünde ne kadar saçma.
Evet, evet.
Hepsi blessed.
Lazerle bayağı fırladı.
Bu güçlü mü lan? Ben bilmiyorum.
Evet
Ben
Değil bence.
güçlü.
araba buldum.
Bayağı güçlü.
Ama bir kere vuramazsam sıçrayamıyorum ama kötü olur. Hayır Kıvanç ne yapıyorsun lan?
Lazım.
Lazım benim ama yani. Bas, hayır hayır bas bas bas.
Ay insan bir sorar alacağım mı diye. Olay olur. Al bir tane. Al bas. Beyler hadi atlayın. Burak gel bizlere alalım. Bas. Al al.
Abi şurada dörtlü var.
Arabanı al. Aynen dörtlü değil, üçlüye bile.
Ha, ha. Alo geldim.
Aha aha.
Geldim. Gidiyor mu? Gidiyor mu?
Nerede lan ikisi de? Ha, aynı yerde.
Pardon biraz geç kaldım.
Geliyoruz. Burak gel. <coughs> Kam sizin klanınız mı lan? Burak.
Evet.
Açılımı ne?
He?
Açılımı var mı?
Ka- Karanlık muhafızı.
Bunları çalma lan. Ha.
Hı hı. Bana jetpack lazım sadece.
Ben girdim.
Hayır. Hayır. Ben kırmızı kılıç aldım.
Trene gidelim mi lan?
Adam tam oraya koydu. Bot yani. Abi yok mu birisinin jetpack?
Koru lan beni.
Tamam.
Abi hangi renk?
Oha! Hangi mavi?
Abi hangi renk?
Şu işte oğlum.
Mavi.
Mavi. Şu.
Benim de.
Hiç kimse almadı mı?
Ben mor ışın kılıcı aldım.
Herkes de şimdi var.
Çınar hangi renk?
Mor. Mor.
Özel gücü.
Var.
Adam var.
Salsana bir şunun üstüne ben. Vurma bakayım bırak adama.
Kıvanç özel gücü var.
Aa.
Ne işte?
Çok iyi lan.
Ha şey adamı kendine doğru çekiyor.
Atla kanka.
Ha, benimki elektrik veriyor.
Efendim. Ben geliyorum. Ah.
Bismillah.
Abi adama çarpacak bu.
Abi adama çarpacak.
Gelemedim oğlum.
Ben kırayım.
Acıktım lan ben. Sal sal sal.
Aldınız mı?
Sence? Sence ben ölsem bu kadar sakin olabilir miydim ya?
Hop. Bir dakika bir dakika.
Ha? Ona alsana be birader. Bunları alsana.
Tamam.
Oo, bir canım var. Oğlum ne yapıyorsun? Gel lan. Botları aldın mı?
Aldım.
Dur bir dakika. Uy.
Kartı attınız mı beyler?
Hı?
Kartı yaptınız mı?
Arda abi.
Lan neden yanmıyorsunuz kartı? Deli misiniz? Efendim? Arda abi.
Bu arada birinciyiz.
Bu arada
Nereden biliyor?
Çok kolay adam.
Nereden biliyor işte?
Belki gerçek adamlar olacak. Trendler falan olacak.
Takımın 23 kilo var.
Ben size biraz hava atayım.
Abi nereye gideceğiz?
Abi nereye gideceğiz? Efendim.
Sen şuraya gel de sana bir şey göstereceğim.
Burak abi.
Tamam.
Burak abi.
Evet.
Nereye gideceğiz?
Parayla şey.
Şuraya gideceğim de bir şey göstereceğim.
Hava tahmini.
Hayır hayır şuraya şuraya.
Abi ben seni almaya geleyim mi?
Treni mi alsak lan?
Kıvanç dur dur.
Adam var, adam var, adam var.
Tamam. Bir dakika. Nerede?
Trene gideyim mi ben?
Bırak abi. Arabayla gidelim. Allah
Ben
Heh, burada.
buradaymış.
trene gidiyorum. Beyler ben trene gidiyorum.
Öldü. Tamam.
Abi boş ver, abi boş ver.
Gel.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Kim kullanıyor?
Sana bir şey göstereceğim.
Abi, abi burada. Abi burada. Abi gel. Abi gel.
Şimdi gel sana bir şey göstereceğim.
Neyse.
Abi arkaya, abi arkaya çatışma var.
Kıvanç. Şurada dans et.
Abi abi yapma. Abi dans etme. Dans etme.
Biliyorum. Bir dakika dans edeceğim.
Orası gerçek değil lan, orası işe yaramıyor. Eskiden öyle.
Aynen kanka işlerim yok.
Git bak ya, ölürsen öleceğiz zaten.
Az önce atıldım.
Olabilir. Ben geçen yapmayı denedim, hiçbir şey olmadı.
Ben yaptım oldu. Sadece dans edeceğim. Sonra atıyorum seni.
Ben şeyi alacağım.
Aa,
Trendeki AR'yi alacağım.
Kıvanç gel bana.
Abi gel. Abi gel.
Ben gidelim de şunu.
Yakıt düşük.
Benim araba var.
Yakıtı ne kadar?
Benzin yok.
Ne kadar?
Aa, benzin öbür tarafta kalmış.
Burada.
Ver sal, ver sal.
Ve en küçük alanı falan buluyorum.
Gel. İn arabadan. İn arabadan.
Niye? Niye?
He, yakıtına bakacağım. Tam %70.
Bin sene.
He, he. Abi, abi. Abi arabayı ben kullanacağım. Burak abi. Burak abi.
Evet.
Arabayı ben kullanacağım.
Tamam.
Al demek ki. Ama iki kişilik. Ben arabayla devam ederim.
Size geliyorum beyler.
Hadi görüşürüz.
Ben arabayla gideceğim.
İyi hadi gel. Hadi gel.
Beni alsanız ama.
Abi dur. Geri gelsene, ben buraya binmek istiyorum.
Hadi lan. Açıl açıl. Açıl şu açıl olur.
Şimdi, aa!
Adam mı var?
Okey.
Adam mı? Adam.
Bildim.
Adam yok.
Adam var şu an şurada. Ne yapayım?
İkisi var yanında.
Abi sen
Bir öldü. Bir şey saklandı.
Tamam.
Gel beni al ya.
Aa, Vader.
Vader. Vader.
Hadi.
Abi.
Öldü. İkisi.
Bak bak. That's.
Lan Vader yaşıyor.
Abi yardım.
Ah, ah.
Korktum ya.
Yapar
Korktum değil mi?
Abi adam var. Adam var.
Ya.
Hayır ya, jet gitti.
Abi bu öldü.
Nereye kaçıyorum?
Ne oluyor lan? Ananı. Darth Vader baba geldi.
Evet, Darth Vader öldürdü.
Öldü.
Ne geldi?
Dead.
Geldi.
Tamam öldü.
Hiçbir şey.
Neden bir şey gelsin ki zaten?
Öldürdük yani bu. Son dört adam. İkisi tek.
Birine şey yapayım mı be? Salonda bir tane bak ay şey iyi kapayım.
Bakalım içeride nasıl gözüküyor.
Adamlar nerede?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Adam mı var?
Şuraya bir girelim mi? Lan?
Arabayı sürmeyin bakayım bana. Aklımda çok güzel bir fikir var ha. Bunlara şey yapayım mı?
Ne?
Bunu buradan çıkarlarsa şey adını sen söyle. Özelliğimle şey atayım mı? Adamları gören var mı beyler?
Ben görmedim.
Burada bir tane adam var.
Çınar bu arabanın da benzini bitirdim. Aa adam var. Adam var. Aa iyi sıkıyor.
Her zaman bile almak zorunda mıyız biz ya?
Son bir kişi. Birinci olabiliriz.
Ay, öldüm öldü öldüm öldü.
Birinciyiz.
Olabilir miyiz mi?
Oğlum, adam belki gördü biraz çok.
Ha belki. Üç kişi tarayalım hiçbir şey yapamaz. Non gram yemez. Üçünüz de konsolsunuz gibi. Aim assist'in gücü de var.
Tacımı kaybetmedim.
Tacımı kaybetmedim.
Çınar bak bir tane var gibi. Tacını buraya koy.
Tacını
Çınar. Çınar.
Niye?
Koy.
Tacı çalacak değil mi?
Çınar gel. Çınar gel. Gidelim. Gidelim. Zaten maçta birinci olacağız.
Zaten başta
Ah.
Gel.
Oğlum hayır ya, ben alacağım.
Hayır ya.
Harbi neden öyle bir salaklık yapıyorsun?
Adam. Adam. Öldürdüm. Ben öldürdüm.
Aferin sana.
Çınar bak tacı bıraktık.
Çınar bak
Neden öyle bir salaklık yaptınız?
Tacı bıraktı. Sonra yine taç kazandı.
tacı bıraktı.
Ama taçla bin almanız gerekiyor ya şey olması için. Taç dansını artık.
Neyse bugün bu kadar da kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Bugün bu kadar da diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve bye. Abone olmayı unutmayın.